Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hileli Minecraft nasıl indirilir onu gösteriyorum. Hadi geçelim. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hileli nasıl indirilir Minecraft onu gösteriyorum. İlk önce arkadaşlar Minecraft'ınız varsa onu indirin. Minecraft'ınız yoksa indirin. Ondan sonra arkadaşlar buraya gelin. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar burayı bir dakika. Evet arkadaşlar, Turkish Bobby 1045 hesabına geliyorsunuz. Yorumlarda linki yok. Açıklamada koyuyor. Arkadaşlar sonra dur bir dakika arkadaşlar. Bir dakika durun. Şaka şaka, durun bir dakika. Arkadaşlar hileleri indirmek istiyorsanız bakın. Çok yakınlaştıracağım. Öncelikle bunu indirmeyeceğiz. Dur. Arkadaşlar bunun ikisini indireceksiniz. Bu V3 değil V2 olacak arkadaşlar. Bakın tam şöyle olacak. Buradan Google'ye gelin arkadaşlar. Unutuyorum arkadaşlar ya.
Arkadaşlar şunu aratacaksın.
Fer S Fer. Bakın arkadaşlar, Fer S V2 V3 inmiyor. Bilmiyorum neden. APK yazın siz. Bakın V2 iniyor. Bakın arkadaşlar V2 iniyor. V3 inmiyor. Dosyaya indirin diyeceksiniz. Yanıtlar. Bu bilinmiyor arkadaşlar ama hemen iner. Bekleyin.
Abi.
Evet arkadaşlar, indi. Böyle tıklayın. İniyor. Bakın böyle. Arkadaşlar böyle dediyse arkadaşlar diğer yanıtaya tıklayın. Yeniden yükleye tıklayın. Ve böyle bir şey gelecek. Ama ben bunu göstermeyeceğim. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu hemen yapıp geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iniyor. Telefonunuzdaki şifreyi yazacaksınız. Pini. O kadar, bitti. Ondan sonra yeniden yüklendi ya arkadaşlar. Şöyle yapın. Dur şöyle. Bir de arkadaşlar bunun şeyini indireceksiniz. Minecraft'ınız olması lazım. Yazacaktık ya, unuttum ben şimdi de. Buradan da bakabilirsiniz istiyorsanız.
Bakın. First
Böyle yakınlaştıracağım ben. Siz daha iyi görün diye. Evet arkadaşlar, bakın sonra bunu indireceksiniz ikinciyi. Hemen geçelim. Bakın. V.1.19 nokta bak. Arkadaşlar bunu indirin. İlk tıkana tıklayacaksınız. Arkadaşlar bunda da aynısı oluyor. Onun aynısını yapın. Bu birazcık daha sürüyor böyle. Bu çok sürüyor. Bunu silin istiyorsanız. Ben sileceğim. Ben kurmuştum zaten. Ben oynadım dün, çok güzeldi. Herkesi trolleyecektim. Yani. Yüklensin arkadaşlar bu. Arkadaşlar yüklensin, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu söylemeyi unuttum. 540 abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar burada sizde yükle çıkacak. Siz yükleye tıklayacaksınız. Ondan sonra yüklendiğinde bitecek bu. Ondan sonra yüklenmesi de benim yaptıklarımı yapacaksınız. Yeniden yükle. Bakın arkadaşlar bu çıktı. Bu yeniden yükle. Zararı okumayın. Buradan burayı tıklayın ve bitti. Anladım diyeceğim ben. Ben de yüklendiği için.
Bende var arkadaşlar. Şu an buna tıklayacağız. Evet, Minecraft'a giriyor. Arkadaşlar, eğer Minecraft'ta silerseniz olmuyor. Evet, devam edelim. Ben bu arada hile yapabiliyorum yani. Hilelerin de komutunu biliyorum. No thanks. No no. No no no. Ya yine bırakın. Buna tıklayın. Oyna. Bunları sil. Yeniden oluştur. Yeniden oluştur. Göreceksiniz şimdi arkadaşlar. Göstereceğim ondan sonra. Oluştura tıklayacağım. Arkadaşlar, ben burayı hızlı hızlı yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, oldu bakın. Arkadaşlar, tabii ki burada hileler aktif olabilecek şekilde. Baktım. Düşme hasarı yok. Dünya. Bakın dünya. İşlemler. Mini harita. Bunlara tıklamayın arkadaşlar. Can göstergesine tıklayın bakın. Bak şimdi ne olacak. Bakın arkadaşlar. Tavuğun can göstergesi çıkıyor. Bu tabii ki her canlıda geçerli. Mesela arkadaşlar, ben baktığımda endermenlere, endermenin kaçtı ya? 40'tı. Evet, 40'tı. Ve ondan sonra arkadaşlar buradan komutlar açık olmasa bile arkadaşlar bakın şimdi göstereceğim ben şimdi. Bir tane komut sallayacağım. He, bu arada arkadaşlar like atın ya. Çok uğraştım bunu bulmak için ama sonunda buldum. Şimşek. Şimşek. Şey. Bakın şimdi çalışmayacak, gördün mü? Allah. Dur, bir şey yanlış yaptık, dur. Arkadaşlar şurası unutmuşum. Bolt. Bakın arkadaşlar şimdi. İsim. İsim. Şimşek 2.
Bakın arkadaşlar, hile aktif değil diyor. Bunu böyle hile aktif değilse bir şey alamıyorsunuz elmas bile. Ama buraya geliyorsunuz item almaya. Buradan item alabiliyorsunuz. Bakın mesela ben hayatta kalmayayım değil mi? Al bitfeğimi. Bakın bitfek geliyor. Bu her şeyi de geçer. Arkadaşlar son olarak bir şey daha göstereceğim. Bakın. Bakın kırdığım blokları patlatıyorum. Bu da çok iyi mod. Arkadaşlar oluyor normalde ama sizde olmuyor diyor. Mod çalışıyor. Ondan sonra buraya gelelim diye. Oyuncu. Bu arada şey var. Evet. Evet. Ben bunu göstermeyi unuttum. Bakın arkadaşlar. Bakın şu sağ sol yapabiliyorum. Arkadaşlar böyle yap kapışmasında trolleyebilirsiniz arkadaşlarınızı. Bu da çok güzel. Bu arada oyun arkadaşlar neredeydi ya o bilmiyorum. Dur. Heh. Yok bu değil. Pardon. Heh dedim. Heh tamam bu. İşlemlere gelip o arkadaşınız varsa arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Bir de bu özellik var. Madene gidelim. Arkadaşlar madenler hani karanlık oluyor ya, onun için çözüm de bulduk. Gösterdim. Dur ben madene ineyim bir. Şöyle inelim. Patlatmadan inelim sakin sakin. Dur kazma alalım dur. Dur dur kazma alalım dur. Kazma alalım. Bu arada patlatmayı açarsanız neydi kazma hızlı hızlı kırıyor. Bakın arkadaşlar. Bak kapatayım şimdi. Nerede? Bakın kapattım parlaklıyı. Şimdi daha çok aşağı ineceğim. Acayip karanlık olacak. Hatta göstereyim. Arkadaşlar bakın karanlık oldu değil mi? Ama buraya gelin full parlaklığı açarsanız böyle karanlık olmaz. Bu da bizim yeni taktiğimiz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere, bay bay.